Bakalım kimse yok şimdi.
Evet.
Evet.
Bir tek neden diyor?
Bir dakika birisi gelsin, sohbet açılacak. Sohbet başlayacak.
Nasıl bir sohbet?
Atama eziyeti. Bir yazı görürsen sen bana söyle, ben okurum.
Hangi yazı? Mesela şu yazı.
Yok, buradan yazı çıkacak veya sohbet.
Ha.
Evet.
Burada yazı var.
Yok, onun haricinde yazı çıkacak. Onun haricinde yazı çıkacak.
Tamam bu ne ya? Bunlar ne?
Efekt, mefek, mikrofon.
Efekt ver. Efekt ver.
Yok, efekt verme.
Ver.
Ha.
Vermesen ölür müsün?
Müzik nasıl yapıyoruz Eylül burada?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Düzgün konuşayım.
Hı. Ya ne zaman bu çıkacak?
Kimse gelmiyor bakalım.
Ay çok hastayım.
Çok mu hastasın?
Evet. Beni bilmiyor musun ya? Sen benim babamsın.
Geçmiş, geçmiş olsun.
Bak ilk defa mı hastalığımı gördün yoksa?
Geçmiş olsun Eylül.
Benim için şu yorumları geçmiş olsun yazar mısınız?
Geçmiş olsun AYNUR. Bakalım. Kimse yok ki.
Bence gelecek benim canım takipçilerim yiyecek.
Takipçilerim bugün 10-15 kişiye ben yayın yaptım.
Mesela
Bugün 10-15 kişi beni izledi.
ama senin izlediğin sen olunca daha çok oluyor. Ben olunca olmuyor.
Evet. Aynen öyle.
<coughs> Birazcık şöyle yapsana bir.
Evet.
Ben göremiyorum bir yere.
İki kişi geldi bak. İki kişi geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Şu anda babama sorular soracağız. Bakalım cevapları nasıl olacak. Benim en sevdiğim...
Merhaba. Yusra Özgen merhaba. Bir de Moana kalp atmış.
Tamam bir şey olmaz. Tamam bak şimdi bir şey soracağım.
Abi babaannem vefat etti.
Geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah şifa.
4 kişi oldu. Allah rahmet eylesin.
Tamam babacığım bak sorularımıza başlayalım.
Münevver.
Önce kolay sorulardan matematikleri burada. Matematikler. Tam burada. Anne ya çekil ya. Sorular matematik.
Tamam, matematik sorularını sor. Çok kolay, çok çok kolay, çok kolay.
Teşekkürler güzel abi.
Ben çok kolay sorulardan başlayacağız, sonra çok kötü.
Merhaba.
Bakalım matematiğin çok iyi mi?
Bakalım.
Zaten matematik iğrenç, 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 matematiği hiç bilmiyor. Bazılarını biliyor. 2 kere 2.
Eylül saçmalama.
2 kere 2.
Eylül saçmalama.
2 kere 2 dedim.
Aynur senin kafanı kırarım.
Aynı anlamı ay ışığı geliyor, ay ışığı diyecek.
Size ben aboneyim. Teşekkürler. Selam reis. Aleyküm selam Klavus. Enes Klavus.
Allah'ım.
Aleyküm selam.
Evet.
Efendim.
<coughs>
Baba bana yapabilir misin?
Allah aşkına
Merhaba.
Beşaş.
sen nereden çıktın cin gibi?
Cio Baba. Cio Baba merhaba. 5 kişi oldu. Bu arada like atar mısınız arkadaşlar?
Beş. Yorum kat, yorum kat.
Ya bir şey olmaz. Like atmasını. Sadece
Video like atsınlar canım.
evet arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Gördüğünüz Merhaba.
Sizi seviyorum.
11 kişi olduk.
Evet, teşekkür ederiz.
Ne haber Cio Baba? Cio Baba demiş ki ne haber?
Ben
İyiyiz.
Adımı okur musun? Efe Deniz Akpınar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar kalp yollayacağınıza
Ben de size kalp ediyorum.
ben de yapabilirim.
kalp yapacağınıza biraz like yapın.
Ama çok yapabilirim. Çok çok yapabilirim.
Ne olacak babacığım?
Efe Deniz Akpınar okudum ya abi, adımı okur musun?
Beşaş yapış. Beşaş.
Enes Klavuz abi neredesin?
Beşaş beşaş.
Evdeyim, şimdi evdeyim.
Atiko, atiko.
Evdeyim, bildiğiniz evdeyim yani.
Baba ne güzel. Bu.
Allah çocuklarını korusun. Cem abim kurban olurum hepinize.
Baba açıklayayım mı bir tane daha erkek çocuk?
Teşekkürler kardeşim.
Al sana.
Hangi takım? Ya takımları bırak diyor baba ya.
Al sana takım.
Mesela akıllı ol.
Al sana takım.
Enes senin kafanı kırarım.
Mesela valla ben senin kafanı kırarım. Ve ikincisi de sen onu yapamazsın. O şeyi sen kendine sakla.
Al sana çocuklar.
Ha bak.
Hangi takım? Ben Galatasaray.
Ben Beşiktaş'ım. Bu Fenerbahçe hiç kazanamayanlar. Bunlar bilmiyoruz arkadaşlar.
Enes akıllı ol. Mesela akıllı ol. Mesela akıllı ol. Bakalım.
İkide bir takım seçiyor. Bu siyah şeydi.
Mesela
Sanırım Beşiktaş'ta her şey siyah. Siyah, siyah, siyah. Her şey siyah.
bir like geldi. Arkadaşlar bir like desteği atabilir miyiz şu videoya ya?
Evet.
Yürü git Baba Pro. Yürü git. Tamam kardeş, sen işine bakabilirsin. Abi üzüldüm ya. Üzüldüm ya.
Ben de bunu yapabilir miyim?
Son şey.
Yürü git Cio Baba. Niye üzüldün kız Cio Baba anlamadım.
Arkadaşlar 600 bine az kaldı değil mi?
600'ü geçtik ya abone sayısında.
600. Oo.
Evet.
Evet arkadaşlar, size çok teşekkür ediyorum. Yani 500'ü geçtiğimiz için. Yani size o kadar teşekkür ediyorum ki dünyanızda da o kadar teşekkür ediyorum.
Abi Fener olduğun için. Ha, üzgün olduğun için. Selamünaleyküm Mert Özcan. Aleykümselam, hoş geldin. Ben seni çok seviyorum. Hasan Çalışkan. Kimi seviyorsun? Beni mi seviyorsun yoksa bu küçük kızımı çok seviyorsun? Hasan Çalışkan.
Hasan Çalışkan kim baba?
Yazıyor işte.
Ha, anladım.
GS. Kop. Ya arkadaşlar burayı şimdi takım şeyine çevirmeyin ya. Hangi takım, Galatasaray mı Fener mi? Hiç çevirmeyelim lütfen.
Ya burası futbol değil yani.
Futbol meydanı değil yani. Boş verin.
Tam Galatasaraylı olduğumuzu annem Galatasaraylı. Şuradan Galatasaraylılara duruyorum.
Ben mesela bir dur.
Bu Fenerbahçe, ben Beşiktaş. Bu da Trabzonspor olsun yine.
Kalp yap. Aynı bir kalp yapsan onlara. Aynı.
Aynur kim?
Baba.
Sen Eylül.
Ben.
Baba.
Evet.
Baba. Baba. Baba.
Ben ne var?
Elini konuşma bana.
Aslı. Cio Baba. Cio Baba kalp yapmış.
Elini konuşma.
Arkadaşlar şu önümdeki o siyah taşlı var ya, çok kıskanç.
Ya elini konuşma. Seni döveyim ha.
Beni döver misin?
Elini konuşma dedim ya. Eli gitsin, eli gitsin.
Tamam. Yani
Mesela ben pardon senin ablanım ve seni yerden...
yavaş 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 akıllı ol bak.
Sen kime istiyorsun ya? Sen buraya karateci mi çağırmaya çalışıyorsun?
Menesa yavaş yavaş ol, tartışmayı.
Al sana bak.
O kendisi kendini güçlü sanıyor, güzel sanıyor. Bir git ya.
Menesa tam
Ama
Eylül.
bana ben yapmayacağım ya bu salakla.
Hangi takımsın?
Al sana.
Ben gitsem bir şey yap ya, ne kadar kıskanç sen.
Abi ben çok iyi futbol oynarım Cio Baba.
Bana.
İnşallah güzel bir futbolcu olursun Cio Baba.
Git. Bana gidemez.
Ben
Eli bana gidemez.
Ben Fenerbahçeliyim.
Çocuk bana gidebilir.
sporcu mu?
Eylül mesela bir akıllı durun.
Bana o akıllı durmuyor ya.
Sakın adamı bu başlattı.
4 kişi kaldık.
Bana gidemez.
Teşekkürler.
Ya
Rica ederim.
Arkadaşlar şu anda kavga etmemize rağmen şu anda kapatıyoruz. Hepinize bay bay. Videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
herkese bye.
Videolarımızı da izlemeyi unutmayın. <laughs> <laughs> Çok iyi oldu.
Neyse o gitti, o gitti. O gelmez daha.
O gelmez. Hadi bay bay. Arkadaşlar az kalsın canlı yayını kapat.
Orada küçük bir kavga oluyor. Evet, küçük bir kavga oldu. Küçük kardeşle büyük kardeşin.
Ya Allah aşkına arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir kardeşiniz varsa o kız çok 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 yaramaz, tamam mı? Şimdi bir tane erkek başınıza çıktı. O küçücük, o küçücük, o küçücük. Ama mini minnacık 5 aylık diyelim. Ya zaten bizde bebek var ama hiç videolarımda göstermiyorum arkadaşlar. Göstersem küser. Babacığım.
Evet.
Ne desem?
Hayır, hayır. Hayır, onu boş ver.
Ama ben dedim.
Tamam tamam.
Bu şey olmaz.
Ben
Merak ediyorsanız normal bir bebek gibi. Normal. Normal. Normal.
orada küçük bir kavga olur. Evet, küçük bir kavga oldu. Bu ne zaman kim?
Kocaman bir yerde.
Evet, 7 kişiyiz. Arkadaşlar bir like atabilir miyiz?
Biz kendimize like edemiyoruz.
10 10 kişi olduk.
Oo. Çok teşekkür ederim.
10 kişi olduk. Bir kişi like atmış.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bu kim? Ne almış? İç. Ar.
İcra İcardi.
İç. İçeri. İsmi mi?
İcardi demiş. İcardi ne anlamı geldiğini?
Icardi.
Icardi ne anlamı?
Bak bak gitmiş buraya el koymuş. Buraya da şey.
Ha, Icardi. Ben like attım. 2 kişi oldu. Teşekkür ederim Hasan Çalışkan.
Ben 5 kişi oldum. Arkadaşlar Allah aşkına 2'de 1 5 7 falan oluyorsunuz.
5 kişi mi?
Kim çıkıyor? Ben
Teşekkür ederim Hasan.
dünyadaki en en iyi insanlar sizsiniz. Gerçekten.
Tuğba Sağlam. Abi like attım.
İyi takıldım.
2 kişi like atmış. Tuğba teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Abi aboneyim sana. Teşekkür ederim diyor baba.
Teşekkür ederim. Bak kutlamalar, like'lar, like'lar atıyorlar. Teşekkür ederim. Size kalp bütün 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 her şeyimi veriyorum ya. Size. Allah aşkına neden Galatasaray?
Icardi adamdır.
Icardi adamsa buradaki takipçilerimiz de iyi.
Abi. Efendim Talih Az.
<coughs>
Talha Az. Ben de aboneyim. Teşekkür ederiz. Eylül bak 10 kişiye yükseldik.
Oo iyi ya.
Ya.
Şöyle bir yapsana.
Ne yapayım?
Şöyle evet.
Evet.
Kendini birazcık göster.
Evet.
Baba sen yap şöyle yap. Ha tamam iyi böyle.
Evet.
Ben de aboneyim ya. Abi aboneyim, aboneyim sana Yağmur demiş.
Teşekkür. Yağmur.
Teşekkür ederiz Yağmur.
Ne güzel ismim var ya. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. İçim kıpır. Aa, yeni şarkı buldum.
Şöyle söylemedi hiç sana layık düşler. Ha, şu Icardi'nin şeyi. Yağmur der misin?
Yağmur.
Yağmur. Kızın adı ne? Aboneyim. Onun adı gerçekte kayıtlarda Aynur ama biz Eylül diyoruz. Yağmur teşekkür ederim.
Ha, Eylül şaka ismi.
Rica ederim. Eylül diyoruz biz ev içinde ama gerçekte ismi Aynur.
Yani.
Kayıtlarda Aynur. Okulda ona Aynur diyorlar. Bizim burada biz Eylül diyoruz.
Yolda benim arkadaşlarım burada şey diyor. Aynur.
He,
Ama siz tek evde diyorsunuz.
evet.
Ben de sevgili kardeşlerim canlarım benim.
Evet. Bak, bak Eylül.
Hı.
Benle beraber canlı yayın açabilirsin ama ben siz canlı yayın açarsan bize bu sefer ikaz gelir. Bu sefer artık açamaz.
Açılmasın. Ya da açılsın da baba ben sensiz video çekemiyorum. Yani sen videolarda olduğun sürece çok like alıyorum. O oluyor.
Eylül daha güzel. Hasan Çalışkan demiş ki Eylül daha güzel. Bence de Eylül daha güzel.
Senin de kalbin tertemiz.
Ben Azerbaycanlıyım. Size selamlar. Yani merhaba. Yani merhaba demek istemişsiniz.
Kardeşimin.
Esmanur Abbasova.
Ben bunu anlamadım ya.
Esmanur Azerbaycanlıyım demiş.
Ha, anladım.
Yakşı.
Ha, çok seviyorum size.
Evet. Neyse Eylül. Ben şimdi ders çalışmam lazım, tamam mı? Şu anda ders çalışmam lazım. Zaten haberler de bitiyor. Biraz canlı yayın yapayım dedim. 5 kişi daha yayınımızda. 2 like aldık. Şimdi yayını kapatalım. Ben ders çalışacağım. Sen tek başına video açma, tamam mı? Canlı yayın açma.
Tamam. Arkadaşlar gitmeden önce size kocaman bir kalp yapıyorum. Ve size öpüyorum. Bay bay.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Baba nasıl kapatıyor? Peki.